Müslüman alıyor kızını falan özel okula veriyor. Doktor olsun, mühendis olsun diye. Olsun doktor. Mahremiyet, tesettür dairesinde vazife ifa edebilecekse olsun doktor. Ama bunu kız İmam Hatip'e de gönderebilirdin evladını. Medreseye gönderebilirdin. Medreseye göndermiyor. Hadi oraya göndermedin. Kız İmam Hatip'e ayrı okuyorsa, eğer kızlar ayrıysa oraya gönder. Oraya göndermedi. Neden? Falan lise. Sonra orada öğretmen öğrenciye mektup yazıyormuş. Erkek öğretmen. Kızlar öğretmene mektup yazanlar varmış. Esrar kullananlar varmış. Sonra o Müslüman baba arıyor. Hocam ne yapayım? Kardeşim. Kul ati'ullaha ve rasul. Allah'a itaat edecek. Peygamber aleyhisselama itaat edecektin. Peygamber aleyhisselam sana o evladını Hazreti İbrahim aleyhisselamın Hazreti İbrahim aleyhisselama emrettiği gibi İsmail aleyhisselama dair onu Allah yolunda kurban et demiyor. Onu Allah yoluna ada diyor. Onu İslami bir müesseseye gönder diyor. Ama sen bunu yapmadın. Evladını İslami bir müesseseye göndermedin. Medreseye göndermedin. Kur'an kursuna göndermedin. Kız İmam Hatip'e göndermedin. Oralara göndermediysen şimdi evladım okusun diye gönderdin erkeklerin içine. Şimdi öğretmen ona mektup yazmış. O öğretmene yazmış. Evladımı ben bu anaforun içinden nasıl kurtarabilirim diye bana evladını kaybettikten sonra sorma Müslüman. Gel Kur'an'a soralım. Rabbime soralım. Hazreti Mevla'ya soralım. Soralım ki çocuklarımızın dünyalarını imar ederken ahiretlerini yıkmayalım. Geleceklerini karartmayalım. Peygamber aleyhisselam bizden bunları istiyor. Onun bize dair emrettiği neler varsa senin faydana, evladının maslahatına, ahiretinin maslahatına kardeşlerim.